Bakalım Katina'dan neler duymanız gerekiyor? Katina size neler söylüyor? Şimdi ben burada şunu hissettirdim. E, etrafınızda e, kıskanç biri olabilir. Tamam mı? Böyle siz artık işlerinizi hani e, yoluna sokmak istiyor olabilirsiniz. Ve hani işte atıyorum çok çalışmışsınızdır, çok emek vermişsinizdir. Artık bunların meyvesini toplamam gerekiyor dediğimiz yerde e, burada Mida karakterine ben dikkat etmenizi öneririm. Çünkü e, burada işin ucunu bırakmayan biri ve hani aşırı kıskanç biri diyor ya. Sanki etrafınızda biri var gibi e, ve eğer bu varsa mevcutta bir ilişkiniz ve etrafınızda hani böyle bir kız arkadaşınız varsa, ailenizden biri varsa ya da bir akrabanız varsa da buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü hani e, burada yılan kartı ve Mida kartı bana bunu hissettirdi. Tabii ki aklınıza biri geliyorsa ona karşı da dikkat edebilirsiniz. Çünkü artık sanki hani yüzmüşsünüz yüzmüşsünüz de sonuna gelmişsiniz gibi. Hani artık meyveleri toplayacağınız evrede e, bence bunlara hani dikkat edin. Bunlar yolunuza çıkmasın diyorum. Buradaki çünkü yılan ve Mida kartı direkt bana böyle aynı kişiyi hissettirdi. Bu konularda önlem alabilirsiniz ya da artık işler yoluna girdiyse de e, böyle bir insan varsa etrafınızda anlatmayabilirsiniz. Bakalım iyileştirme kartlarımız size ne diyor? Yol ayrımı, e, şunu fark ettim. Eğer e, bir şeyleri yoluna sokmak istiyorsanız arkadaşlar ve çevrenizde böyle bir arkadaşınız varsa ya da atıyorum çevreniz bu şekildeyse, hani sizin için iyi giden şey çevrenizde iyi bir e, şey gibi gözükmüyorsa çevrenize dikkat edebilirsiniz. Burada e, biriyle yol ayrımına da girebilirsiniz tabii ki. Hani e, bu Mida karakteriyle de artık hani sıkıldım, ben belli bir şeylerin yoluna sokmak istiyorum deyip onunla da yol ayrımına gidebilirsiniz. Çünkü burada hani e, seçeneklerim var. Evet hani belki yakın arkadaşınızdır, belki akrabanızdır diyorum, belki de aileden biridir. Kopmak istemiyor olabilirsiniz. Ama bu ihanet şeyini de görmezden gelmemenizi öneririm. Çünkü buradaki Nil kartı artık hani Nil'in bereketi, bolluğu da gösterir ya. Hani aslında o kurak topraklarda artık hani o çabaladığınız şeylerdeki meyvelerinin birilerinin bozmasına izin vermeyin. Gerekiyorsa yollarınızı ayırın ya da e, anlatmaya da bilirsiniz tabii ki. Dikkat etmenizi öneririm. Hoşça kalın.